Merhabalar. Genel tekrar devam ediyoruz. Bir kümeler sorusu var. B kümesi A kümesinin alt kümesi değilmiş. Yani A, B'yi kapsamıyor. Olmak üzere A kesişim B değil, lin eleman sayısı 5'miş. B kümesinin 3 elemanı varmış. Buna göre diyor A kümesinin eleman sayısı en fazla nedir? Evet. Şimdi A kesişim B değili bir irdeleyelim. Arkadaşlar ben biliyorsunuz formülü sevmiyor. Hemen bakıyorum. Neresi acaba? Şimdi A kümesi bu. Evrenseli de çizeyim. Evrenselsiz onu da belirtirdi. A, B. Güzel. Şimdi B değil. B değil neresi arkadaşlar? Bakın kırmızıyla boyayalım. B değil. B'nin dışındaki her yer değil mi? B'nin dışındaki her yer. Boyadım. Çok güzel. Ve diyor ki bana, ya tabii sınavda böyle boyama şansımız olmayacak. Bunu biz görelim diye kırmızı. Evet. Şimdi B değil ile A'yı kesiştir diyor. A neresi? A da burası. Bakın A kümesi. Bu kırmızıyla mavi nerede kesişti? İşte burada. Değil mi? Burası. Burası ne arkadaşlar? A fark B. Ki hani bunu A fark B hani başka şekilde sorsa belki yanıtlardım. Burada eleman sayısını söylemiş. Buraya 5'i yerleştirir misin diyor. Hay hay. Burası 5. Gayet güzel. Tamam. Şimdi zaten A kümesinin en fazla diyor. Bir şu kesişim A kesişim B. Bir de B hakkında fikir sahibi olabilirsem sorumu çözmüş olabilirim. B de diyor 3 olacak. Arkadaş diyor sen şu kısma var ya henüz yazmadığın yere 3 tane eleman yazacak. Ama <clears throat> öyle olacak ki bütün eleman hakkını A'yı büyütmek için şurada kullanma diyor. Eğer orada kullanırsan bakın burada B farklı A diye bir şey kalmaz. B A'nın bir sığıntısı, alt kümesi olur. Ayıp oldu B kümesine de. Neyse alt kümesi olur. Ha, bu durumda diyor ki ya şuraya en az bir tane yaz. En az bir tane. Şurada en az bir tane olsun ki şu durumu karşılasın. En azı yaz ki şuraya da mümkün olan çoğu yaz. Burası da kaç? 2'yi yazarım. B'nin toplam 3 olması için. Bu durumda A ne olur? 5 artı 2'den 7 olur maksimum. Sayıları küçük verdik. Daha büyüklerinde de düşünebilirsiniz. Olayın mantığı kavranmıştır umarım.